Netanyahu yirmi bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde aslen Filistin toprakları içerisinde bulunan Orta Doğu'nun gayrimeşru çocuğu İsrail'in Tel Aviv şehrinde dünyaya geldi. Müslüman Kudüs'te büyüdü ve ilk eğitimini burada aldı. bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında ve bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde Philadelphia eyaletinde yaşayan Netanyahu, bin dokuz yüz altmış yedi senesinde liseden mezun oldu ve İsrail'e geri döndü. Geri döndükten sonra İsrail Güvenlik Kuvvetleri'ne yazıldı. Savaş eğitimi aldı ve sözde elit bir özel grup olan Sayeret Matkal Kuvvetleri'nde takım lideri oldu. Burada mazlum insanlara karşı birçok görev aldıktan sonra A B D'ye döndü ve bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde mimarlık üzerine lisans programını bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde ise M I T Sloan İşletme Bölümünde yüksek lisans eğitimini tamamladı. Bu dönemde siyasi rakiplerine göre milli kimlik bilinci ve sadakati eksik olduğu için sırf Amerikalılar doğru telaffuz edebilsin diye adını Benjamin Ben Nitai olarak değiştirdi. Eğitimi esnasında Boston Danışmanlık Grubu'nda çalıştı. Mezuniyet sonrası Netanyahu İsrail'e döndü ve bir mobilya şirketinde kısa bir süre pazarlamacılık yaptı. İsrail Devlet Başkanı Netanyahu, yıllardır ümmetin kanayan yarası Filistin'e zulmetmekte, sivil asker, çocuk yaşlı, kadın erkek demeden her birini acımasızca katletmektedir. Onların bir hayatı olduğunu, yaşama hakkına sahip olduğunu kabul etmemekte, hayvandan bile aşağı bir konumda görüp öyle muamele etmektedir. Hemen her yaşanan zulme karşı sessiz kalmayı alışkanlık haline getirmiş Batı dünyası bile, geçtiğimiz Ramazan ayında Filistinli Müslümanlara karşı uygulanan bu sert politikaları eleştirmiş, bir an önce İsrail'i geri adım atması konusunda uyarmıştı. Amerika'yı da yanına alarak Avrupalı devletlere gözdağı veren, onlara kendi haklı olduğunu dikte etmeye çalışan İsrail devleti ise, azılı devlet başkanları Netanyahu'nun izlemiş olduğu bu sert politikaların kendi milli birlik ve beraberlikleri için olduğunu savunmuş ve bunun böyle bilinmesinin gerektiği konusunda açıklamalar yapmıştır. Batı dünyası artık bu tarz ifadelere kulak asmamakta, İsrail'e dur demektedir. Netanyahu geçtiğimiz günlerde göz boyamak için bir Müslümanlara yardım toplantısına katılmış ve orada bir kadına söz hakkı vermişti. Müslüman kadın onlarca insanın önünde Batı'da hiçbir haber niteliği olmayacak ancak bütün ümmetin içine su serpen şu sözleri söyledi. Ey Netanyahu! Sen ki Filistin'e zulmediyorsun. Sen ki Müslümanları kendi kanlarında çocuk yaşlı demeden boğuyor, canlarını alıyorsun. Senin yardımına da parana da bizim ihtiyacımız yok. Yıllar önce bu topraklar bizimken sen geldin, işgal ettin. Çoğumuzu zorla evlerinden çıkardın ve sürdün. Bugün senin olduğunu iddia ettiğin sınırlarda yaşam mücadelesi veren Müslüman halka yardım ediyor görünümü verip dünyanın gözünü boyamaya çalışmaya kalkma. Defol topraklarımızdan.
Müslümanların ilk mescidi olan Mescid-i Aksa, tarih boyunca Müslüman toplumu için büyük önem taşımıştır. Buna bağlı olarak Kudüs'e giden ya da gidemeyen birçok Müslümanın Kudüs'teki kutsal yapılar arasında hakkında en çok sorduğu kutsal bir mekandır. Mescid-i Aksa, Müslümanlar için kutsal sayılmasının yanı sıra Hristiyanlar ve Yahudiler tarafından da kutsal sayılan dini bir mekandır. Bu noktada Mescid-i Aksa'nın üç din için önemi nedir sorusu da ön plana çıkmaktadır. Yahudiler için önemi ağlama duvarında yaptıkları ibadettir. Mescid-i Aksa'nın bizim için önemi yüksektir. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi Hazreti Muhammed'in miracının burada gerçekleşmesidir. Öte yandan Kur'an-ı Kerim'deki İsra suresinin ilk ayetinde Mescid-i Aksa'nın adına yer verilmiştir. Mescid-i Aksa'nın Hristiyanlar için önemi ise bu dinin Kudüs'ten yayılmaya başlamasıyla ilgilidir. Dolayısıyla Mescid-i Aksa'nın diğer dinler için önemi de yüksektir.